2021 Şubat ayının başlarında, Koreli kozmetik markası CLIO, Stray Kids'in markanın en yeni modelleri olarak seçilmesinin heyecanını paylaştı. Kısa süre sonra, markanın resmi Twitter hesabı @official_CLIO, Bang Chan ve Hyunjin'den başlayarak üyelerin yer aldığı muhteşem promosyon materyallerini paylaşmaya başladı. Bununla birlikte, Hyunjin'e yönelik son zorbalık iddiasının ardından hem idol hem de ajans özür dileyerek yanıt verse de, marka 1 Mart 2021 kıs'ten itibaren Instagram ve Twitter gibi sosyal medya platformlarından Stray Kids ile ilgili tüm gönderileri kaldırdı. Buna ek olarak marka, özellikle grubun modelleme sözleşmesi ile ilgili olarak içerik kaldırmayı ve gelecekteki eylem planını açıklayan uzun bir açıklama yükledi. CLIO, konu hakkında eğitimli bir karara varmak için mevcut durumu iyice tartıştıklarını söyledi. Müşterileri, öncelikle markamızın Stray Kids üye modelini çevreleyen tartışmalara verdiği yanıtın gecikmesinden dolayı özür dileriz. Tartışmanın hemen ardından, CLIO olarak söz konusu modeli içeren tüm promosyonları durdurduk. Modelin ajansı bize ulaştı ve doğrulama süreçlerinin biraz zaman alabileceğini açıkladı. Bununla birlikte, Kore'deki ve dünyadaki tüm distribütörlerimizden bu modeli içeren herhangi bir içeriği kullanmayı bırakmalarını istedik. Bazı küresel distribütörler, modelin promosyon içeriğini uzun süre önce satıcılara gönderdiler. Kaldırılmalarını talep etsek de, bu distribütörler sahip oldukları şeylerle çalışıyorlar ve bu nedenle bazı satıcılar planlandığı gibi promosyon yapmaya devam edecek. Bu küresel distribütörlerin yaklaşan promosyonlar etrafında nasıl çalışacakları konusunda henüz bilgilendirilmedik. Bu süreçte herhangi birine rahatsızlık verdiysek özür dileriz. CLIO şu anda modelleme sözleşmesini gözden geçiriyor. Konuyla ilgili eğitimli bir karara varmak için elimizdeki durumu derinlemesine tartışacağız. Bir anlaşmaya vardığımızda, gelecekteki promosyonlarda yapılacak değişiklikler hakkında sizi bilgilendireceğiz. Tartışmaya kadar Stray Kids tarafından modellenen tüm içerikler, yukarıda belirtilen bazı dağıtımcılar dışında kaldırıldı. CLIO, mümkün olan en iyi hizmeti sunmak için markanın sadık müşterileriyle çalışmaya devam edecek. Teşekkür ederim.